Bugün Nursevince Lezzetler Mutfağı'nda sadece dört malzemeli harika pratik bir nohut e, yahni tarifim var. Haydi hep birlikte izleyelim. Mutlaka sonuna kadar izleyip püf noktalarını kaçırmamaya özen gösterin. Yorumlarınıza talibim. Sizin yörelerde nasıl yapılıyor? Sizin oralarda nasıl yapılıyor? Ben bu tarifi Kars yöresinin köylerinden almıştım. Lütfen bir deneyin bu şekilde, inanın vazgeçemeyeceksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Haydi hep beraber izleyelim. Merhabalar. Bugün nohut pişireceğim. Özellikle etimi yakından göstermek istedim size. Dana etim var benim. E, kuzu etini kokuyor diye yemiyorlar. Antalya'da genellikle keçi eti yenilir çünkü. E, dana etinde e, kolajen miktarı yüksek olsun istedim ve ilikli et almak istedim. Bunlar gerdan eti. E, tabii ki temizleyeceğim fakat kemikli olarak pişireceğim. Çünkü hakikaten iliklerinden de faydalanmak istiyorum. Size de bu şekilde öneriyorum. Kasabımdan kemikli et olarak aldım. E, dananın gerdan eti. Nohut yahnim için öncelikle e, düdüklü tencereme bir miktar zeytinyağı iki kaşık kadar ilave ettim. Ve kemikli etlerimi, etlerinin bir kısmını ayırdıktan sonra kemiklerini öncelikle tabanına yerleştiriyorum. Daha sonra da etleri yerleştireceğim ve biraz üzerine su koyarak çok az ilk etapta pişirip o ilk suyunu, kirli suyunu biraz atmayı düşünüyorum. Ama direkt bu şekilde de pişirilebilir. İsteyen böyle de yapmayabilir yani. Ama ben o üzerinde böyle köpükler oluyor ya, onları bir miktar atmak istiyorum arkadaşlar. Kemikleri bu şekilde ön pişirme yapacağım. Etli kısımlarını kuşbaşı doğradım ayrıca. Şöyle iki bardak kadar su ilave ettim. Şu büyük kuşbaşı doğradıklarımı da ekliyorum. Ve bu şekilde zaten nohut pişireceğim için etin fazla pişmemesi lazım. Nohutla beraber pişmesi lazım. Dediğim gibi ilk suyu için böyle bir aşama yapıyorum. Yaklaşık on dakika kadar kaynatsam yeterli.
Aslında bugün pişireceğim nohut normalde hiç salça konmadan sadece ve sadece beyaz bir şekilde yağıyla ve etiyle pişen bir yemek. Benim babaanne tarafım Karslı arkadaşlar ve amcamın oğlundan öğrendim ben bu yemeği. E, tamamen arpacık soğanla yapılıyor fakat bugün benim elimde arpacık soğan yok. Büyük soğanımı ben dörde beşe bölerek kullanacağım. Sizler yaparsanız eğer inşallah yaparsınız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Arpacık soğanları bütün bütün atarsınız. Sarımsağım var, soğanım var ve akşamdan ıslattığım fakat hiçbir şekilde haşlamadığım, sadece ıslattığım nohutum var. Suyunu süzdüm. Etim de zaten şimdi düdüklü tencerede ilk aşamasını geçiriyor. Üzerindeki suyunu birazcık köpürdükten sonra temizleyeceğim. Ve tenceremi normal yemek pişirir gibi, fasulye, nohut pişirir gibi sadece salçasız bir yemek yapıyoruz bugün. Köylerde odun ateşinde yapılıyor ve güveç tencerelerde yapılıyor. Muhteşem bir şey oluyor toprak tencerede. Altında odun ateşiyle düşünebiliyor musunuz bu yemeği? Gerçekten harika oluyor. Şöyle beyaz bir nohut yemeğimiz olsun bakalım bugün. Kısa keseceğim. Bugün fazla detaylara girmeyeceğim. Zaten çok kolay bir yemek. Tane karabiber, tuz ve acı istiyorsanız acı biber atabilirsiniz. Etin kendi yağıyla, eğer yağı azsa üzerine birazcık böyle kuyruk yağı falan da verebilirsiniz. Yanına da pirinç pilavım var bugün. Turşu, muhteşem bir şey olacak. Evet, işte bu kadar. Bu ilk suyunu alacağım. Bunları da ben şey yapıyorum. Yani bu ilk suyu lavaboya dökmüyorum. Kuru ekmekleri ıslatıyorum. Ve aşağıda hayvanların bir yeri var bizim bahçede. Kedilerin, köpeklerin. Oraya mama olarak koyuyorum. Çok kuru ekmekleri bu et suyuyla ıslatıyorum. Dökmüyorum bu et suyunu. Kenardaki köpükleri görüyor musunuz? Onları alacağım şimdi. Şimdi gelelim tarifimize. Bakın, hayvanlar için ayırdığım, kedi köpekler için ayırdığım suyum böyle kavanozda. Bunu hiç kesinlikle dökmem ve mutlaka kullanırım. Ee, şimdi zeytinyağı ilave ediyorum. iki kaşık kadar. Ve etlerimi tekrar tencereme veriyorum. Kemiklerinden faydalanıyorum. Kolajen miktarından ve içindeki iliklerden faydalanıyorum.
Etlerim tamamen pişmedi zaten. Nohutla beraber pişecek. Direkt soğanlarımı veriyorum üzerine. Arpacık soğan olmasını tercih ederdim ama maalesef bugün böyle soğanları dörde böldüm. Bayağı büyüktü soğanlarım çünkü. Eşler alınca böyle oluyor maalesef. Şöyle de bir tane mor soğanım vardı ve tane karabiber. Eğer defne yaprağınız varsa ilave edebilirsiniz. Şimdi haşlamadan sadece geceden ıslattığım nohutu üzerine veriyorum. Evet, tuzunu ve suyunu vereceğim şimdi. iki çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığının ucuyla karabiber, toz karabiber ve olmazsa olmazımız bizim pul biberimiz var. Yine çok az atıyorum fakat üzerine kurutulmuş kırmızı biber vereceğim. Yine acı kırmızı biberlerim var kuruttuğum. Evet, şöyle kuruttuğum acı biberden veriyorum. Sap kısmını koparttım. Şimdi üzerine geçecek kadar normal su. Bu kadar. Düdüklü tencerede fazla su çekmez zaten yemek. Evet, bu kadar yeterli. Üzerine sadece bir parmak kadar geçti. Şöyle yakından göstereyim size. Şimdi tenceremin ağzını kapatıyorum ve yemeğimi yirmi dakika pişirmeye bırakıyorum. Tabii ki düdüğü öttükten sonra yirmi dakika. Görüşmek üzere. Tam yirmi dakika, gerçekten yirmi dakikada pişti. Nohut yahnim hazır. Ve şöyle göstereyim size nohutlarımın pişmesini de, lokum gibi oldular. Bakın etim de öyle. Lokum gibi piştiler. Şimdi kemiklerini ayıracağım. Kemiklerini sıyıracağım. Tekrar serviste görüşelim. Ayrıca buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza, eleştirilerinize her şekilde talibim. Tekrar görüşeceğiz. Sunum yapacağım. Tabağa servis alacağım. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın.